Dino Dana! Dino Dana! Dinozor rehberleri. Quack, quack, quack. Sara! Bak! Sara! Sara! Sara!
Hah, vay canına. Dana.
Ne? Burnunda bir şey vardı. Aa, hey! Bak ne diyeceğim. Bu kitaba mutlaka bakmalısın.
Bir dinozor. Evet.
Ve...
Yeşil renkli.
Ve...
Ve ne?
Ve... Adı ne bunun?
Trudan.
Nereden bildin?
Çünkü en sevdiğin yüz beş dinozordan biri.
altmış sekiz numara.
<laughs> Bir dakika, bu timsah neden yavrusunu yiyor?
Yemiyor. Timsahlar yavrularını bu şekilde koruyor. Onları ağızlarına alıp güvenli bir yere taşıyorlar. Başını çekmek ister misin? Hadi abla, çek onu. Bunu yukarı aşağı oynatabiliyorsun.
Güzel.
Ses de çıkarırsan daha güzel olur. Sesinin böyle olduğunu hiç sanmıyorum.
Öyle mi?
Evet, resimlere baksana. Dinozorlar kuşlara ve sürüngenlere çok benzerdi. Kuşlar gibi tüyleri ve sürüngenler gibi pulları vardı. Ve ikisi gibi yumurtlayarak çoğalırlardı.
Yani?
Yani sen bir kuşun ya da timsahın kükrediğini hiç duydun mu? Bence dinozorlar kuşlar gibi ıslık çalardı. Çok büyük kuşlar gibi.
Hı, hiç böyle düşünmemiştim. Güzel.
Dinozor oyunu oynayalım mı?
Hayır, şimdi olmaz.
Hadi ama. Eskiden hep dinozorculuk oynardık. Lütfen, istediğin dinozor olabilirsin. Trudon hariç. Onu ben istiyorum.
Belki sonra. İstediğin kitap bu mu?
Evet.
Ben buradayım.
Affedersiniz.
Ne istemiştiniz?
Bu kitabı ödünç almak istiyorum.
Dinozorları seviyorsun ha?
Hayır. Onlara bayılıyorum. Özellikle de Trudon'a. Buna benziyordu. Çok uzun tüyleri ve keskin dişleri vardı.
Güzel çantaymış. Ee, Dana.
Sağ ol. Bunu bana babam yaptı. Neler yapabildiğini göstereyim mi?
Tabii.
Düğmeleri ve fermuarları kullanarak istediğin dinozora dönüşebilirsin. Bunun ne olduğunu bilmediğine eminim.
Hmm, fırfırlı bir şey. Bence...
Sana bir ipucu vereyim. Bunlar boynuz. Üç tane olmalı. Ama benim sadece iki elim var. Bu da başka bir ipucu.
Triceratops mu?
Ding ding ding.
<laughs> Ben de dinozorları severim. Gerçek hayatta görmek gerçekten müthiş olurdu.
Bu benim en büyük isteğim. Artık etrafta olmamaları çok kötü.
Bazen onları nasıl arayacağını bilmen gerekir. Tamam mı? Vay be! Galiba sen bütün dinozor kitaplarımızı almışsın.
Evet, bu sonuncusu.
Bak ne diyeceğim. Bir de bu kitaba baksana. Kardeşimle ben buna dinozor rehberi diyoruz.
Dinozor rehberi mi?
İçinde bitirilmesi gereken dinozor deneyleri var. Aa, bence bunu kesin seversin. beş yüz bir numaralı deney. Trudon yumurtalarını nasıl korurdu?
Nasıl korurdu?
Bilmiyorum. Bunu senin çözmen gerek.
Ama bunu çözmenin tek yolu gerçek bir dinozorla karşılaşmak.
Eğlenceli olmaz mıydı?
Yarına kadar bende kalabilir mi?
Bak ne diyeceğim. Den... Ah. Dana. Kitap istediğin kadar sende kalabilir. Bitirdiğinde onu eğitimini sürdüren başka bir paleontoloğa vermeye söz ver.
Söz veriyorum, Trudon sözü. Elinle pençe yap ve el sıkışalım. Teşekkürler.
Trek. Benim adım Trek.
Teşekkürler Trek.
Sar, ne oldu tahmin et. Bir dinozor deneyi buldum. Birlikte yapalım mı? O ses neydi? Bu ses nereden geliyor? Ona karşılık vermeye çalışayım. Galiba biri benimle bir oyun oynuyor. Tüyler. Şuna bak, gözlerime inanamıyorum. Gerçek bir dinozor. Merhaba Trudon. Çantamı beğendin mi? Seni izlememi mi istiyorsun? Çantam yüzünden beni bir Trudon mu sanıyorsun? Beni bir Trudon sanıyorsun. Geliyorum, geliyorum. Yuvan burası mı Trudon? Hiç dinozor yuvası görmemiştim. Ve bir de yumurtan var. Artık yumurtanı nasıl koruduğunu görüp beş yüz bir numaralı deneyi çözebileceğim. Trudon! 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 Bu Trudon sesine benzemiyor. Bir Ozraptor. İnanılmaz. Bu ne kadar muhteşem bir şey böyle. Adının anlamı Avustralyalı hırsız. Hırsız. Olamaz. Trudon'un yumurtasını çalmaya geldin. Düşün Dena, düşün. Bir Trudon olsaydım yumurtamı nasıl korurdum? Bu yumurtayı koruyacak tek bir şey var. Araştırma.
Dana, sen ne yapıyorsun?
Bir dinozor deneyini çözüyorum. Tabii ki.
Neden bahsediyorsun?
Trudonların kuşlar gibi olduğunu hatırladım ve kuşların yumurtalarını nasıl koruduğunu okudum. Penguenler ve flamingolar gibi bazı kuşlar yumurtalarını sürüler halinde kalarak korurlar. Sayıca üstünlük sağlarlar ama sen benimle oynamadığın için ben yalnız kaldım ve tavus kuşu taklidi yaptım. Yani demek istediğim tavus kuşları yavrularını korumak için yırtıcılara parlak tüylerini gösterirler. İşte böyle.
Dana, Dana, burası bir kütüphane. Sessiz olman gerekiyor.
Senin de Trudon'un yuvasını korumama yardım etmen gerek. Gel şuna bir bak. O Ozraptor her an geri dönebilir.
Dana, dinozorculuğu sonra oynayacağız.
Hep öyle diyorsun ama hiç oynamıyorsun. Artık benimle oyuncak dinozor da yapmıyorsun zaten.
Sadece biraz daha sessiz olmaya çalış, tamam mı?
Ama Sara...
Şşş.
Peki.
Tamam mı kardeşim? Fısıldaşalım.
Tamam.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam, tamam, tamam.
Sen kazandın. Sessiz olmaya çalış lütfen.
Yumurtadan mı çıkıyorsun? İnanamıyorum. Gerçek bir dinozorun yumurtadan çıkışını canlı olarak izleyeceğim. Bu inanılmaz bir şey. Bu, bu, bu dinozorlar kralı. T-rex galiba yumurta istiyor. Düşün Dana, düşün. Ben bir Trudon olsaydım yumurtamı T-rex gibi büyük bir şeyden nasıl korurdum? Tabii ya. Dinozorlar kuşlara ve sürüngenlere çok benzer. Bazı sürüngenler yavrularını korumak için ağızlarına... Bunu daha sonra açıklarım. Hadi bebek Trudon.
Yumurtadan mı çıkıyorsun bebek Trudon? Pençeni görebiliyorum. İşte böyle. Yapabilirsin. Aa! İşte küçük burnun göründü. Bir daha zorla. Merhaba bebek Trudon. Huhu. Etrafta aç bir T-Rex varken ses çıkarmak akıllıca bir hareket olmaz. Ah hadi ama lütfen sessiz ol bebeğim. Merhaba T-Rex. Ozraptor'un bu küçük bebekten çok daha iyi bir atıştırmalık olduğuna eminim. Bana katılmıyor musun? Dayan bebeğim. Seni o aç T-Rex'ten kaçırmamız gerek bebek Trudon. Bu onu yavaşlatır. Acele et bebeğim. Üzgünüm T-Rex. Hadi gel bebeğim.
Aa, Dena.
Hadi bebeğim. Hadi. Oh, işte buradasın. Bebeklerini başka nasıl korursun anne Trudon? T-Rex tüm dinozorların en uzun burunlusudur. Bizi bulmasının fazla uzun süreceğini sanmıyorum.
Dena. Dena.
Kiminle konuşuyorsun anne dinozor? Bir dinozor sürüsü mü? Çok güzeller. Ama yumurtadan yeni çıkan bir bebeği yemek istediklerinde işler değişir. Düşün Dena, düşün. Anne Trudon'un dev bir dinozor sürüsü isteme sebebi ne olabilir ki? Sayısal avantaj. Eğer bir T-Rex kadar güçlü değilsen diğer dinozorların arasına saklanırsın. İyi düşündün anne Trudon.
Dena. Neredesin?
Dinozorlar kralını nasıl geçeceğiz? T-Rex'i yenemeyiz. Ama yanından geçebiliriz. T-Rex büyük ama yavaş. Trudonlarsa kısa ve hızlı. Koşmaya hazır mısın bebeğim? Hadi gidelim. Geliyoruz T-Rex. Dikkat et! Etrafından dolaş bebeğim. Hey T-Rex. Trudon mu istiyorsun? O zaman bunu ye. Koş bebeğim. Üzgünüm T-Rex. O sadece Trudon görünümlü bir sırt çantası. Bir dahaki avında sana kolay gelsin. Hadi ama. Senin adın Dinozorlar Kralı. Yakında bir şeyler yakalayacağına eminim. Hoşça kal T-Rex. İyi avlar.
Hoşça kal bebek.
Dena! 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 Dena!
Sara!
<laughs> Nereye gittin? Her yerde seni aradım. A- ayakkabın nerede ve sırt çantana ne oldu? Babam çok kızacak.
Sara, buna inanmayacaksın. Biraz önce beni bir T-Rex kovaladı. Aslında beni değil de koruduğum bebek Trudon'u kovalıyordu.
İyi olmana çok sevindim. Bir daha bana söylemeden bir yere gitme. Dinozor sözü.
Dinozor sözü. Hey, dinozor pençesi yaptığına göre dinozorculuk oynayabiliriz.
Tamam ama ben T-Rex olacağım. Ya da...
Bunu sen mi düşürdün?
Evet ve biliyor musun? Deneyi çözdüm ve Trudonların yavrularını nasıl koruduğunu öğrendim.
Aferin. Nasıl peki?
Tıpkı kuşlar ve sürüngenler gibi. Trudonlar yumurtalarını korumak için küçük dinozorları ses çıkarıp korkuturlar. Büyüklerdense yumurtalarını alıp kaçarlardı. Bak T-Rex çantama ne yaptı?
<laughs> Hayal gücü çok geniştir.
Süper çocuklar böyledir.
Evet, benim de hayali tek boynuzlu bir atım vardı.
Prenses Gökkuşağı Ayışı'yla hala konuşuyorsun.
Hayır, konuşmuyorum.
Trek, eve dönmeye hazır mısın?
Aa, Dan, ben de seni arkadaşlarımla...
Sara benim ablam.
Ve bu da onun kardeşi Dena. Bizim dinozor rehberimiz bir süreliğine onda kalacak.
<laughs> Dino Dana. <laughs> Bunu sevdim.
Belki bir ara kütüphanede görüşürüz.
Kesinlikle.
<laughs> Denk gelirseniz. Ne?
Hadi yakala beni T-Rex ablam.
<laughs>